Lale Gül efendim. Vuslat Derneği nedense Cübbeli Ahmet'in televizyonuna ya da onun propagandasının yapıldığı televizyona aylık 120 bin lira reklam parası ödüyor. Yılda bak sadece aylık 120 bin lira. Banner, reklam, ilan.
Peki bu adam resmi dernek mi?
Kim? Vuslat Derneği resmi dernek, evet.
Evet. Buraya yatırdığı paranın faturası var mı? Sana ne bundan o zaman?
Aha burada. Aha burada.
Hayır, faturaları var, adam fatura kesiyor.
Şimdi Ahmet Bey şimdi biz yani
Ya anlatamadım. Adam resmi dernek. Sen IŞİD gibi konuşuyorsun adamlara.
Ahmet Bey şimdi
Adam resmi dernek mi? Bir. Fatura kesiyor mu bura? İki. Benden peki demin dediğini tekzip ettin kendini.
neyi tekzip etti?
Dedin ki bu televizyon nasıl geçiriyorsun dedin.
Tekzip etmedim ki.
Abi dernek 120 bin lira reklam parası veriyormuş.
Bak söylüyorum. Söylüyorum.
Zaten çıktı TürkSat'ın parası. Nasıl şimdi ben geçindiriyorum oldu yani? Ya bu kadar tenakuzat olur mu?
Tamam söyleyeceğim. Şimdi devam edebilir miyim?
Peki bitir.
Devam edebilir miyim?
Bak.
Ama
Hayır hayır, nasıl geçindiriyorsun bu televizyon dedi ya.
onun
Şimdi diyor ki 120 bin lira reklam alıyor diyor.
yanıtını verdiniz, o sorusuna devam et.
Hayır hayır, ben daha bitmedi ki, daha keyifli yeri başlıyor.
Söyle.
Zaten televizyonun uydu yayını 200-250 bin liralık bir gideri var.
Ahmet Bey dinlerseniz.
120 bin oradan dernek veriyor diyorsun bir dernek için. Bana ne bundan?
Rica
Şimdi bakın.
He?
edeceğim hocam, bir saniye. İsmail devam et.
Şimdi bakın. 1 Ocak 2016 tarihli iki sponsorluk anlaşması yapılmış. Bilmeyebilirsiniz.
Bana ne yani?
Şahit Mahmut Polat bir başka röportajınızda cemaatimden adı arkadaşımdır diyorsunuz bu kişi için.
Evet.
Vuslat Derneği Başkanı Muhsin Keleş ve Lale Gül Medya'dan Gürsel Yıldız. Bunlar sizin arkadaşlarınız. Öbür taraf.
Hayır, Gürsel Lalegül'ü yöneten adam ondan reklamı ondan yapacak anlaşmayı.
Tamam yapacaklar, tamam.
Kimle yapacak anlaşmayı?
Ya zaten başka bir
Tabii bir saniye.
Allah Allah.
şeyin tanıtımını yapmıyorlar. Ne yapıyorlar?
Evet.
Bakın
Sanki gizli örgüt ya bahsediyorsun.
bakın nasıl tanıt.
Çok bir şey bulmuş gibi konuşuyorsun da bunların hepsi bilinen şeyler. Ben söylerdim sana zaten.
Tamam ben zaten halk da bilsin istiyorum.
Yok yok yani sen bunları anlatmasan, bu nasıl geçiniyor desem ben bunları sana ben gösterirdim.
Sayın hocam.
Yani yeni bir şey anlatmıyorsun, gizli bir
Şimdi bakın. Şimdi bakın.
Sayın hocam ama siz bitirmesine de müsaade etmiyorsunuz.
şey de bulmadın. Anlamam, konuştuğu şeylerin hepsi faturalı resmi şeyler. Terör örgütü gibi konuşuyor.
Tamam ben zaten paramı çaldınız dedim.
Size gelecek.
Yok, terör örgütü gibi konuşuyorsun ama.
Hayır. Para kaynaklarını anlatacağım ifadesiyle anlatıyor.
Hayır. Yani siz dediniz ya benim bir cübbemden başka bir şeyim yok dedi. Ben diyorum ki var.
Benim bir cübbemden başka bir şeyim yok demedim ki ben.
Şimdi bakın ne diyor sponsorluk?
Niye cübbem yok diyeyim ya
Bir
Şöyle
başka bir şey.
saniye, bir saniye.
bir Erdoğan abi şöyle bir sponsorluk anlaşması duydunuz mu?
Söyle.
<laughs> 1 Ocak 2016'da yine aynı isimlerin imza koyduğu anlaşmanın giriş cümlesi şöyle. Cübbeli Ahmet hocamızın pazartesi, salı, çarşamba günleri yayınlanan 3 adet program sponsorluğu.
E tamam.
Tamam.
Sundu sunara adam şey veriyor, orayı geçindiriyor.
Lale Gül FM'de, Lale Gül TV'de.
Bana ne?
Bakın sadece bu program.
Bak o Murat Ağırel öyle yalanlar konuştu. Halk TV'de sonra çağırdım onu.
Şimdi bakın.
Konuştum. Adam ne dedi biliyor musunuz? Halk TV'de bir şey.
Ama konuyu dağıtıyor.
Diyor ki her sohbete 40 bin lira alıyor dedi.
<laughs>
Her sohbete.
Yok ben...
Ayda 40 bin. Ben bir hesap yaptım. Günde 12 sohbetim giriyor. Günde 40 binden 400 bin eder.
Sohbet başına ne kadar oluyor? Sohbet başına ne kadar oluyor?
Sohbet başına. Ben sohbetten para hiç almam. 40 senedir beni çağıran her yere sor.
Ben Avrupa'ya da giderim, her yere giderim.
Şimdi bakın.
Bir kuruş para almam.
Hocam onların sıkıntısı, bekleyin.
Şimdi söyleyebilir miyim? Gün haftada 3 program yapıyorlar. Haftada Ahmet Bey 3 program yapıyor. 3 programa banner girilecek, reklam girilecek. Bunun için ayda 40 bin lira alıyorlar.
Alsın.
Tamam alsın, şimdi bırakın da anlatayım ben, vatandaş da bilsin ya.
Aha tabii. Alsın tabii. Nasıl geçindirecek orayı yani?
Şimdi bakın. Tabii canım, ekmek tekkesi.
Bekleyin lütfen, bitirsin.
Ya bu bir ekmek tekkesi. Ekmek tekkesi diyorum bakın. Ekmek tekkesi bu.
Tekkesi de ne var burada peki?
Evet.
Hani ben sana evliyayım da bana para vermi diyor adam.
Devam edeyim.
Hocam müsaade edin, bitirsin, size döneceğim.
He.
Şimdi bakın Lale Gül dergisinde, Lale Gül dergisinde yani Ahmet Bey'in dergisinde Lale Gül FM'de programlara da 80 bin lira, aylık 120 bin lira para alıyorlar.
Ama araya girmeyin lütfen. Bitir ama
Çok güzel para. Yılda
Ya bunu her televizyonun yaptığı bir şey. Bu televizyon reklamı bedava mı veriyor?
doğru yani 1.4 milyon lira alıyorlar ayda.
Aa.
Yılda 1.4 milyon TL. Vuslat Derneği.
Benim cebime ne giriyor bundan?
Tamam, bir şey demeyeceğim.
Hayır benim cebime bir şey girdiğini ispat et, o zaman konuş.
Vuslat Derneği. Vuslat Derneği. Ey Müslümanlar, inananlar.
He.
Bakın Cübbeli Ahmet Bey burada oturuyor karşımda. Ahmet Bey'in benim ilgim yok dediği, kamera burası mı, ilgim yok dediği Vuslat Derneği sizden kurban parası alarak, sizden zekat alarak, sizden sadaka toplayarak Cübbeli Ahmet Bey'in televizyonuna her ay 120 bin lira veriyor. Yılda 1.4 milyon kazanıyor Ahmet Bey.
Ya benim televizyonum para kazanmıyor ki, zarar da.
Bu mu? Vuslat Derneği'nin işi size reklam vermek mi? Müslümanlardan 1,5 milyon toplayıp size aktarıyorlar.
Kardeşim tamam bugün Türkiye'deki bütün kanallardaki, o zaman Kızılay'a da söyle.
Kızılay'la sizin ne alakanız var?
Hayır hayır, bütün dernekler, vakıflar reklam veriyor. Niye reklam veriyor?
Şimdi bir şey diyeceğim.
Hizmetlerini tanıtmak için.
Şimdi bir kere
Bunların hepsi verirken niye benimkine verileni konuşuyorsun?
çünkü siz dediniz ki, şimdi bakın benimki de ben
Benimkine de demeyeyim. Yani resmiyette benim de değil.
bu
Benim değil.
kabul ettiniz.
soruya yanıt versin.
Evet.
Şimdi bakın bunların hepsi neden sadece benimle uğraşıyorsun diyor.
Hocanın sorusuna yanıt ver.
Yok yok ben olsun demiyorum.
Nereye?
Bu kadar dernek kurbanda şurada burada her şeyi görmedim mi? Bütün televizyonlar, isimlerini saymayayım şimdi. Onları da hızara vermiş gibi ben.
Olmaz.
Şimdi bu kadar dernek vakıf veriyor. Bunlar bedava mı televizyonlar veriyor bunları buraya?
Şimdi bakın ben geçen hafta aynı yollarla.
Onlar o parayı nereden buluyor?
Cevap.
Tamam bu da ne gayrimeşruluk var?
Ben de diyorum ki işte siz dünya malı biriktiriyorsunuz diyorum ya. Ben siz istisna değilsiniz.
Ama dünya malı biriktirmek şu demektir. Sen
Siz dediniz ki
o kurbandan arta kalan kendine bir para alırsın, Allah ona lanet etsin yani kim alıyorsa.
1.4 milyon Müslümanlardan zekat, kumbara, efendime söyleyeyim kurban parası toplayıp size niye 1,5 milyon lira aktarıyorlar Ahmet Bey?
Peki tamam. Bize demeyesen benden ne alakası var?
Televizyonunuza niye aktarıyorlar?
Benim peki televizyon TürkSat'a şeyin ödemesini neyle yapacak? Reklam almasa?
Tam da bunu söylüyorum. Ben tam da bunu söylüyorum.
Ama reklam alıyor.
Diyorum ki tarikatlar Cübbeli Ahmet Tarik.
Sen o zaman tarikatla alakası yok bunun. Sen vakıfçılığa karşısın. Dernekçiliğe karşısın. Bütün dernekler bu sistemle çalışıyor.
İsmail
Şimdi ben diyorum ki
Bu sistemle çalışıyor.
diyor ki bütün tarikatlar halkı sömürerek para topluyor diyor İsmail.
ya ben zaten baştan, ben zaten Erdoğan abi bütün tarikatlar böyle oldu dediğim anda Cübbeli Ahmet dedi ki hayır dedi, ben CEO değilim. Ben diyorum ki sen CEO'sun.
Ya kardeşim CEO dediğin zaman adam kendine menfaat temin etmesi lazım.
Sen CEO'sun. Bu mülk sorduğunuzda bakın ne diyor.
Evet.
İddiası o zaten İsmail.
Cübbeli, bakın ben
Ne alakası var?
Bir saniye lütfen.
size söyleyeyim. Cübbeli Ahmet'in onursal başkanı olduğu Hayder'in sitesinde Cübbeli Ahmet nasıl tanıtılıyor? Cübbeli Hoca'nın ömrü boyunca dünya işleriyle alakası olmamıştır.
E tabi babamın fabrikasına gitmedim ben.
Tabii.
O kadar zengindim yani.
Hayatı boyunca hiçbir dünyevi ticaretin içinde yer almamıştır.
E tabi ben şirket kurmadım.
1990'dan sonra bizzat kaleme aldığı risalelerin geliriyle hayatını geçindirmektedir. Bir semtte lüks dairesi, bu lüks daireye geleceğim bu arada. Yani sizin Jet Fadıl'ın propagandasını yapıp ona fetva verip nereden lüks daire aldığınızı da hatırlatacağım.
Lüks daire ne ya?
Olmayan daire.
Lüks daire diyor.
Bir semtte lüks daire, başka bir yerde ticarethanesi falan yoktur.
Ha?
Siz anlıyoruz ki burada fakr zaruret içinde yaşıyorsunuz.
Tabii. Tabii.
Sizin cübbenizden başkası yok.
Yok fazla şey yaşamıyorum. Hayır, benim babam herkesin bildiği Okçivi'nin sahibidir. Babamın bana aldığı daireleri satarak Acarkent'te yer aldım. Bunların hepsini geriye dönük size Florya'da 3 katlı efendim dubleks villamı sattım. 3 dönüm Çavuşbaşı'na yerimi sattım. Efendim Fatih'te, Hırkaşev'te yerimi sattım. Bunların hepsi babamdan intikaldir. Babamdan intikal eden hepsini tapudan çıkarırsam, çok araştırmacıysan çıkar.
Tamam.
Bunları satarak Acarkent'te aldığım yer 15 sene evvel aldım. Orası çok ucuzken aldım. Dolayısıyla benim şu anda bir oturduğum orası var.
Peki bir şey sorabilir miyim size?
Lüks dairesi bilmem nesi, ben sana lüks dairem yok demiyorum ki.
Tamam.
Orada villam olduğunu Sağır Sultan biliyor.
Ahmet Bey, bir şirketi soracağım size. Bir
Ama Haydar var mıydı o zaman ben aldığımda?
<laughs> şirket soracağım size.
Hayır şimdi Haydar yokken alınmış bir şey Haydar'a